Merhabalar. Bugün sizlere ilmek atmayı öğreteceğim. İlmek atmak aslında çok kolay. Bana göre öğrenenlere kolaydır. Çoğu şey aynı şekilde bu şekilde. Ee, öğrenenlere kolay, çok uzatmak istemiyorum. Bu arada kusurlarım olsun, kusurlarım olsa gerçekten kusuruma bakmayın. İlk kanal deneyişim. Ee, şimdi ipimi bu şekilde açtım. Normal biraz açtım. Sonra sol elimde işaret parmağımla birazını doluyorum. Dolum dolum. Sonra şu kadar bir şey bırakıyorum. Bakın dolama yönünü de göstereyim. Bakın şu iki parmak arası var ya, oraya geçiriyorum. Tutuyorum. Tutmamıza yok. Tutuyorum. Bakın şöyle, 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 bu şekilde sarıyorum. Heh. Şöyle bir şey kalması gerekiyor. Hatta bir tane daha dolayayım. Şöyle bir şey, şöyle bir şey uzunluk size bağlı. Siz nasıl rahat ediyorsunuz? Bu kadar bir şey bıraktım. Bakın şu kadarlık bir şey. Sonra e, sol elimde orta ve e, baş parmağımı ipi şuradan tutuyorum. Bakın şu göstermek istiyorum. Şu hareket, bir dakika gösteremiyorum. Şu hareket, şu kıvır. Niye olmuyorsun ya? Şu hareketimiz şu. Bakın şöyle. Bakın şurada bir nokta var ya, şurada tutuyorum. Pardon, yapamadım. Ee, şu şekilde hareketimizden çok belli. Hareketim şu. Parmağımı kapatmasa keşke. Hareketimiz şu. Şuradan da bakın ipin geldiği yerden tutuyorum zaten. Ee, şu şekilde. Sonra bu yuvarlaktan tığımı, bakın tığımı geçiriyorum. Sonra tığıma, bakın tığıma doluyorum. O dairenin içinden geçiriyorum. Sonra aynı işlevi beş kere daha yapıyorum. iki, üç, dört, beş yaptım. Ee, sonra şurada bir ip kaldı. Biz bu ipi gösterebilirim. Sonra altta bir ip kalmıştı. Ee, bu şekilde bunu da çekerek düzeltiyorum. Orası gözükmediyse ben tekrardan gösteririm. Sonradan bakın ilmeklerim yavaş yavaş oluşmaya başladı zaten. Şöyle çok tatlış devam ediyor. Aynı şekilde bakın. Aynı şekilde doluyorum, geçiriyorum. Pardon bir dakika, ben de karıştırdım. Ha. Doluyorum, geçiriyorum, doluyorum, Aa, sıkıştı. Heh, geçiriyorum. Doluyorum, geçiriyorum, doluyorum, geçiriyorum, doluyorum, geçiriyorum. Evet. İlk ilmeklerimi attım. İlmeklerimi attım. Bu şekilde. Bakın. Benim yaptığım çalışmaları da göstereceğim şimdi. Ee, ben bu işi, yani örgü örme işini yaklaşık iki yıldır yapıyorum. Ee, küçük sıfır nokta yedi milimetre tığ ile başlamıştım. Şimdi kullandığım tığ üç buçuk milimetre. Birazcık da yaptığım çalışmalardan bahsedeceğim. Ee, şu ana kadar bebek kıyafetleri ve çanta ördüm. Hatta şimdiki çalışmam, şöyle kaybetmek için ucunu büyük tutmuştum. Hatta şimdiki çalışmam bu şekilde. Şöyle ben bunu yapımını da anlatacağım tabii ki ilerleyen videolarımızda. Bu şekilde babaanneme, e, çanta örüyorum. Çünkü bayağı halam da istemişti, babaannem de istedi. Ama daha çok kendime örüyorum, kendim kullanıyorum. E, bu şekilde. Bu arada vloglarımız da gelecek en yakın sürede. E, şu şekilde göstereyim. Bayağı. Şu an kaç satır oldu hiçbir fikrim yok. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, on. onuncu satırı örüyorum şu an. Gayet de güzel oluyor. Evet. Umarım, yani bence öğrenmişizdir. beş dakikada öğrendik. Hatta ben size orası gözükmemişti demiştim değil mi? O iğne aşağı kısmı. İpi çekme kısmı. Hı. Doladım parmağıma. Öğrettiğim gibi bakın. Şöyle yapıyorum. Şuradan şöyle yapıyorum. Şuradan tutuyorum. Sonra ilmeklerimi atmaya başlıyorum. O yuvarlaktan geçiriyorum. Yuvarlaktan geçiriyorum. Hep yuvarlaktan geçiyorum. Bakın doluyorum. Yuvarlaktan geçiyorum. Doluyorum, yuvarlaktan geçiyorum. İki kere dolarsınız ne olur? Geçmez. Kötü bir görüntü ortaya çıkar. Hiç bence boşuna o şekilde uğraşmayın. Sonra alt bakın şurada bir ip kalıyor. Onu çekin. Sıkı bir şekilde sonra sıkıştırın. Böyle sıkıyorum. Hı. Artık ucu düğümleşti. Ben bunu nasıl geri açılmayacak hale getirebilirim? Bu tam noktasına kesersiniz. Sonra çakmak ucunu hafif yakarsınız. O şekilde sonra böyle bastırırsınız, düzeltirsiniz. Bir daha açılmaz.
Bu şekildeydi. Umarım kullanışlı olmuştur videom. Umarım beğenilmiştir. Ben e, dediğim gibi ilk kanal, e, kendi kanalımı kurdum. Kendim, sadece kendim videolar üretiyorum. E, yani hatalarım olursa da kusuruma bakmayın. E, aslında bir kanalım daha vardı. Orada kardeşimle ben çekiyorduk ama o kanal e, hala duruyor ama çok fazla video yüklemiyoruz oraya. Yani orası yedek kanal gibi bir şey. Kullanmıyoruz çok fazla. Burada da e, nasıl içerikler yapacağımı söyleyeyim, hemen kısaca bahsedeyim. Vlog, işte örgü, e, sonra oyuncak açılımları gibi tarza şey yapacağım. E, daha çok bu şekilde şeyler yapmaya çalışacağım. Tabii ki e, belirli bir kitleye de ulaştığımızda canlı yayınlarım da olacak. Hepinizi öptüm. Hoşça kalın.